Zaten Murat, kaçmak sıkıntı. Yani darlığını kabul etmek çok basit bir şey. Bunu akıllan yapacaksın. Bismillah diyelim evveli. Yani anladın mı? Akıllan yapılır. İnsan nasıl aklını akıllan, yani akıl, varlıkla ahmaklığı seçiyor, ahmak oluyor. Akıl ne oluyor? Zekaya dönüşüyor. Tercihen. Aynı insan aklı kullanacak. Aynı düştüğü bataklıktan insan aklen çıkacak. Yani nasıl oluyor bu peki? İşte şöyle düşün. İnsan günaha düşebiliyor, meyilli. Ne yapacak şimdi düşen? Ya aman düştüm, devam mı etmesi lazım? İslam diyor ki yapma, tövbe et. Ve bir daha da öyle yapma. İşte itikadi düşkünlüğe düşmüşsün. Cahilliğin kurbanı olmuşsun. Olmuşsun, bunları yaşamışsın. Bitti gitti ama akıllan çıkacaksın. Evet, artık bana nasihatçı geldi, nasihat anlattı. Ben bunu Sultan Saki'den Kaddesallahu biliyorum. Artık demek ki ben böyle düşüncelerle din, diyanet yapmayacağım. Benim İslam'ım var. Benim İslam'ım var. Ben İslam ehliyim. Zayıfım, mayıfım, bilmem neyim. Ama benim de bu var. O zaman ne yapacak insan? İşte akla sığmış olacak. Akıllan bir de Allah'a sığmış olacaksın. Bu kadar basit. Darlık, darlık olacak. Niye? Bu nefis zaten, sen zaten aklını nefse teslim ettiğinden bu durumdasın. Yani gelen bilgi net. Gelen uyarı net. Ama bir incelik var orada. Kasılıyorsun. Sebep işte bu incelik bu. Akla güvenmiyorsun. Kendi aklına, yani zekana güvenmeye çalışıyorsun. Yani kendine soru soruyorsun içeride. Zaten seni perişan eden nefsin. Senin düşman olacağın şey de kendi nefsin. Yani kendi düşüncen. Nefis derken böyle geçiştirme. Komple düşün. Düşüncen, anlaman, idrakın, her şeyin bozuk. Ama işte akla uy, keyif yap. Çünkü neden insan darlığını öğrettik. Darlığın hikmetini anlattık. Sendeki darlanma bu duygularını terk etmek istemiyorsun. Kamilliği sevdirmiş sana. Aklını yitirmişsin. Zaten ahmak deniyor. Öyle değil mi? Ahmaklıkta kalmakta ısrar etme. Bak darlık geçer gider. Bu kadar basit. Geçen Kürşat'ınki gibi. Kürşat da senin gibiydi. Esfel'in.
Ama bak adam yavaş yavaş emareye tekrar geçti. Yani hidayetine geri döndü. Sen de dön. Ama bunu akılla yapacaksın. Kalpten yapamazsın ki. Kalbin bozuk. Kalbin, nefsin esaretinde. Bu bizim için de geçerli. Şu andaki nasihati aklen takip edemesem ben de nefsim, benim de bir yönüm esfelim değil mi? Hop esfelini atarlar insana. Bu böyledir, kaide böyledir. Şimdi kamilim, kamil değilim diye yerlere niye atayım kendimi? Değilim çünkü sonuçta. Bu akılla bunu teraziye yapabiliyorum, düşünebiliyorum. Nefsi düşünsem bunları düşünemem. Çünkü nefis bende de aynı. Seçilmişsin, baksana sofisin, bilmem nesin. Bu nefis bu zaten. Ben bu tenkine kanmak zorunda değilim ki. Hani tercih ediyoruz, akıllı kullanıyoruz. Hangi aklı bu? İslami akıl bu. Nasihatten gelen akıl bu. Benim de değil. Bu sefer ne olmuş oldu? Külli iradeye, cüz-i iradem tabi oldu işte mis. Bak zayıflığım var, korkmuyorum. Şeytanı çünkü korkutacak ya, korkutamıyor. Neden? Sırf Allah'a külli iradeye, cüz-i iradeye tabi olmanın güzelliğini yaşıyorum. Sen de yaşa. Senden aslan beklenmiyor ki. Ama şimdi bunlardan uzak kalırsan, kaçarsan, sinersen senin orijinalin bozuk. Senin orijinalin taklaya zaten gelmiş. Senin orijinalin sapkın. Ama lakin sence de kesinlikle değil. Sence de kesinlikle sen seçkinsin, muratsın, farklısın. Zaten sen o kafada olduğun için bizim bu kafada değilsin. Yani aynı aklı kullanamıyoruz. Terk et, rahat et, keyif yap, çözümleme yapma, duygu takibi yapma. Çünkü niye? Senin duyguların bozuk. Bozuk. Şey gibi düşün bunu, tekfir. Yani bir bütün insan tevhid inancında olsa, tekfirden bir tevhid inancı insanı sakınır, korkar. Değil mi? Onun gibi. İşte aynı böyle. Sen de ne yapacaksın? Uyanık olacaksın. Al sana akıl işte, akıl veriyoruz. Bunu da Sultan Saki'den bil. Gavs'ın zamanında da işte bozukluk yaşamışsın. Devam etme Sultan Saki zamanında Kaddesallah. Etme, terk et. Rahat et. Huzur İslam'da.
Bir de nefse sorayım, huzur nerede evladım? Para, para, para da diyor. Tamam. Biz ama İslam'dakini alacağız. Nefsin söylemini almayacağız. Böyle basit. Çünkü öteki türlü kendi başımıza akıllı terk edersek kendi başımıza nefs devreye giriyor. Nefs o zaman akıl değil zekayı kullanıyor. Nefs bu ya. Bizim sohbetlerimiz nefsin üzerine. Hakikatlerimiz nefsin üzerine değil mi? Dikkat et. Böyledir bu işler. Uyanık ol.